Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte Orman 99 gece oynayacağız ve şu parti ve çok iyi bir güncelleme. Arkadaşlar bakın bu sana size söyleyeyim ki o da bilsin. Evet bakın buradan bana bundan çıktı ve çok iyi. Arkadaşlar şu an saat 10. Hepsine merhaba arkadaşlar diyor size. Evet şimdi arkadaşlar siz de arkadaşlar like, ay telefon dondu. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her yer dağınık şu an. Yuh. Yuh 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 yuh. Her neyse arkadaşlar çok konuştuk. Biz şey yapmayalım. Biz başlayalım. Zaten videomuza başladık. Her neyse arkadaşlar. Siz de arkadaşlar like atıp abone olun. Arkadaşlar biz de burada çok şey yapıyoruz ve sizler de like atmanızı istiyoruz. Arkadaşlar bunlar çok kötü, o yüzden takmadık. Bu ne? Oh my god, çok iyi. Çok iyi bu. Oha. Arkadaşlar. Hızlı gidiyorsun. Ay 2 dakikada gidip geliyorsun. Çok iyi. Ay ana çok korkuyorum ben buradan. Ben nasıl gideceğim buraya? Ay ana. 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 Lan ben onları vurmak istiyorum. Nasıl vuracağım? Ha şunlarla vuracağım. Hii. Sıçayım senin ağzına. Yardım. Arkadaşlar ben bir durduracağım çünkü yani vakit gidiyor, o yüzden. O yüzden bekleyeceksiniz. Arkadaşlar şunlar oyun bug'a girdi. Gerçekten şu an şoktayım. Şu an oyun çok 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 bug'a giriyor şu an oyun. Oyunu atabilir bizi şu an. Bu arada arkadaşlar admin burada. Arkadaşlar korkuyorum lan. Korkuyorum, yardım edin. Lan ananı sıçayım senin. Arkadaşlar şu an şoktayım gerçekten. Hii. Saldır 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 ana. Öleceğim.
Hop vur vur vur. Kanka öleceğim. Vursana kanka. Ha, ölecektim az kaldı. Teşekkürler kanka. Evet. Buradan kanka sana sesleniyorum. Çok teşekkür ederim beni kurtardığın için. Canım aşkım. Her neyse. Bir dakika. Şunu ben şöyle bırak. Ulan ne oluyor? <gasps> Oha. Elmas da verdi bize. Admin bizi çok sevdi galiba. Açım. Ay yemek yiyeyim, bunlar çok veriyor. O yüzden bunlardan yiyelim. Bakın çok. Gel. Bak şunu arkadaşlar yapacağım. Evet gidiyoruz şimdi. Hayda. Hayda. Evet. Gidiyoruz nereye nereye? <gasps> Ah buldum. Oha. Bak şunları alacağım. Bunlar çünkü çok. Ay. Arkadaşlar 2 dakika geliyor. Geldim arkadaşlar. Video çünkü durduruyorum. Şu 14 dakika olması gerekiyor. Şunu alalım arkadaşlar. Ve şunu oynarız. Evet. Bekle kanka, bunu açayım. Ve evet. Şu an arkadaşlar saat 10 ve biz hala oynuyoruz yani. Lan kanka neredesin? Lan ne çabuk oraya gittin? <laughs> Bu arada gözüküyor sandıklar ha uzaktan. Oha bize her yer açık şu an. <laughs> Ha evet, nereye? Kanka nereye? <laughs> Kanka nereye gidiyorsun? Arkadaşlar duracağım, nereye gidelim onu sonra açacağım diyor. Arkadaşlar şoka girdim. Buna bakın. Oyunda böyle bir şey yok gerçekten. Şoktayız. Ya oyunda böyle bir şey mi var lan? Bunu biz nasıl yenelim? Bunu yenmek çok zor. <laughs> Kankam peşine okuşsa. Lan hepsi kaldı orada. Ha, hemen gidelim götürelim. Kankam orada kaldı ya. Kanka özür dilerim. Kanka ölmüyor.
Lan gerçekten o ölmüyor. Çok zor. Heh, gel buraya. Ya bir git. Gel gel.
Baxın, oğlum
Şunu basalım. Lan hadi.
Gözləri
Neydi? O yemeği de aldım. Üzgünüm.
Adam isə onu öldürsün. Mən hər zaman
Lan.
Ayağımı atdım, hər şey. Burayı da çəkməyəcəm. Burada da var polislerin ama burada
Uçuyorum.
Dedim
Yuh.
Adam harda qalırsa, adam qaldığı yerdə.
Arkadaşlar bu adam neymiş böyle? Şoktayım şu an.
Başqa gedib oturduğu yerdə burada deyil, ailə qurub ora düşüb, burada
Çok iyi gidiyor. Öleceğim ben ya. Ya bir giyinin. Eve gitmek istiyorum ben. Öleceğim. Hı? Of.
Bilirsən necə onun özünə gəlib bir dənə
Evet. Ama ben eğlenmiyorum kanka.
O bizi vermisən necə yoldaşımın mənim uşaqlarım.
Kötü bir
Tips oyna ya. Gerçekten Adem'i niye böyle yapıyorsun? İnsan gibi oynuyoruz yani. Oyunumuza da sıçma yani. Evet, şunu alalım ve şöyle.
Farklı
<laughs> Evet arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar admin yapıyor. Ay karnım ağrıdı. Kaç kaç. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu oyun çok bug'a girmiş şu an. O kadar eminim. Oyun bug için. Admin oyuna bir şeyler yapıyor. Şunları alalım. Evet. Alalım alalım. Ay ananı. Oha. Bir dakika, bir dakika, bir de siz de bakın arkadaşlar, görün ne oluyor oyun. Oyun niye böyle oldu lan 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 lan, ısırırım ağzına. Lan git. Şöyle evet. Evet şimdi gidiyoruz. Nerede? Nasıl? Nerede bakayım? <gasps> Ya. Ben de. Vallahi hiç şey ben de anlamıyorum şu an. <laughs> Oha. Ay arkadaşlar iki dakika. Oha. Şu da kırılıyor. Uf. Oha.
Ya arkadaşlar, bugün çok kötü bir video oldu bence. Ama yine de kanka mesajı yaptım. Arkadaşlar, bay bay. Sizin karnım ağrıdı. Bay bay, sizi çok seviyorum. Bay bay. Aşklar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.